Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarını nasıl hızlandırılabilir sizlere bundan bahsedeceğiz. Videoda sizlere iki tane yöntem göstereceğiz. Bu iki yöntemi de uyguladığınız takdirde telefonunuzun hızı fark edilir derecede artacaktır. Hemen işlemlere başlayalım. Öncelikle birinci yöntemi uygulayalım. Birinci yöntem için telefonumuzun ayarlarına girelim. Ayarlara girdikten sonra buradan telefon hakkında kısmına girin. Telefon hakkında kısmına girdiğiniz zaman bakın burada M I U I sürümü yazıyor. Bunun üzerine birkaç kez dokunun. Birkaç kez dokunduktan sonra alt tarafta artık siz bir geliştiricisiniz yazacak. Alt tarafa yazı geldikten sonra buradan geri gelebiliriz. Geri geldikten sonra burada sayfayı aşağı kaydırın. Sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman karşınıza ek ayarlar gelmesi lazım. Buradan ek ayarlara girin. Ek ayarlara girdikten sonra tekrar sayfayı aşağı kaydırın. Bakın burada karşımıza geliştirici seçenekleri çıktı. Buraya girelim. Buraya girdikten sonra burada sayfayı aşağı kaydırın. Sayfayı aşağı kaydırdığınızda karşınıza pencere animasyon ölçüsü gelecek. Bunun üzerine dokunun. Dokunduktan sonra buradan bunu animasyon kapalı yapın. Sonrasında alt taraftaki geçiş animasyon ölçüsüne tıklayın. Buradan da animasyon kapalı yapın. Son olarak da alttaki animasyon süresi ölçüsüne dokunarak bunu da buradan kapalı hale getirin. Birinci yöntemimiz bu şekildeydi. Şimdi geri gelelim. İkinci yöntem için tekrar telefonumuzun ayarlarına girelim. Telefon ayarlarına girdikten sonra burada sayfayı tekrar aşağı kaydırın. Sayfanın altındaki ek ayarlar bölümüne girin. Burada tekrar sayfayı aşağı kaydırın. Sayfayı aşağı kaydırdığınızda buradan erişilebilirlik menüsüne girin. Sonrasında alt taraftaki ekran bölümüne gelin. Ekran bölümüne geldiğiniz zaman burada karşınıza görüntü boyutu çıkacak. Bunun üzerine dokunun. Görüntü boyutundan buradan en küçüğe getirin dostlar görüntü boyutunu. Şu an gördüğünüz gibi ekrandaki yazılar küçüldü. Bu şekilde görüntü boyutunu en küçüğe getirdikten sonra buradan geri gelebiliriz. İkinci yöntemimiz de bu şekildeydi. Şimdi bakalım telefonumuz hızlanmış mı? Galeriye girdik. Buradan müzik uygulamasını açayım. Gördüğünüz gibi dokunduğum anda direkt olarak açılıyor. Örneğin temalara gireyim. Görüyorsunuz dostlar, telefonum şu anda oldukça hızlandı. İşlemler çok basit. Eğer takıldığınız ve yapamadığınız bir yer varsa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.